Hadi hazırım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on dört bin kupa alacağım.
Kanka gerçekten video mu çekiyorsun?
Evet.
Video çekiyorsan e, bir kere şey e, etrafında dön. Sadece video çekiyorsan. Bir kere, bir kere etrafında dön.
Ya ne alaka ya?
Şöyle lan şöyle.
Al dönüyorum.
Ha tamam. Selamun aleyküm.
Cin. Cin nerelisin? Cin nerelisin koçum?
Şöyle. Yok, ne koyalım ya çocuğu. Kanka öldü o cin. Çek lan beni. <laughs> Kesin lan beni.
Ha. Aha on dört bin kupa olduk.
Kanka çıldır pus. Kanka direkt çıldır pus. Direkt çıldır pus.
Ben buraya oraya getiriyorum. Ya senin olduğun yere gelmiyorlar ki.
Selamun aleyküm.
<laughs> Boşuna. Neyse arkadaşlar on dört bin. Bal gibi alırım. Aha mega açıyoruz. Bismillah. Altı yazdı. Altı yazdı. Lan mister P çıktı. mister P çıktı. Evet. mister P çıktı. mister P çıkardım.
Kanka mister P
mister P çıkardım. Arkadaşlar mister P çıktı.
Kanka mister P. Hazır ver, hazır ver kanka. Kanka mister P çıkarttı.
Ay. Nasıl oluyor ya? Hı.
Kanka onuncu kademede çıkarttın değil mi?
Ee, on dört bin kupa alınca hani mega veriyor ya.
Ha.
Oha. Videoyu bitirecektim. Videoyu bitiremedim.
Kanka açtım ve bir şey çıkmayacak sandım ama çıktı değil mi?
Evet.
Bak öldü.
Ya. Hadi ya.
Hayırdır lan bu? Yani kime şekil yaptın sanırım.
Ya en son Byron çıktı. Bu nasıl çıkabiliyor ya? Bir üç gün önce neyin Byron çağırdım. Üç gün dört gün sonra. Şu an şeye bak. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.